Maç hakkında aslında maça çıkarken e, bütün takımlar olduğu gibi bugün en iyi ikincilik kovalanıyordu. O yönden biraz stres vardı. E, çünkü maça çıkarken dört sıfır, en az dört farkla yenmemiz gerektiğini bilerek çıktık. Bu biraz stres oluşturdu takımda. Çünkü rakip takım mücadeleyi bırakmadı. Son ana kadar mücadele etti. Ama maç istediğimiz gibi geçti. Tek sıkıntımız turnuvanın başından beri e, ilk kadromuzda e, ikinci bir maça çıkamadık. Eksiklerimiz oluyor. E, sakatlığımız çok fazla oldu. Geçen hafta ben, ondan önceki hafta Ali. Ayrıyeten spor amatörde oynayan oyuncularımızın maçları denk geliyor ve eksik çıkabiliyoruz. Ama bu eksiklere rağmen grubu e, en iyi ikinci olarak tamamlayıp e, bir üst tura çıkmak bizi mutlu etti. E, geçen haftaki e, talihsiz yenilgiden sonra e, bu hafta daha iyi bir oyunda maçı aldığımız için mutluyuz. E, eksik oynadığımız Öztiryakiler maçının İnşallah tekrar ileride üst, üst turlarda hem Öztiryakiler hem o, o güçteki diğer takımlarla mücadele edip tam takımımızla e, daha iddialı olacağımıza inanıyorum.